Ben gençlere diyorum ki işte bu yerde para bulan adam hikayesini anlatıyorum. Yerde para buluyor. Tabii bu bir e, sosyal deney gibi. Bakıyor etrafta kimsecikler yok, parayı cebine atıp iç etmeye çalışıyor. Tabii kameramanlar o cebine atınca önüne çıkıyorlar. Diyorlar ki parayı cebinize attınız, işte biz sosyal deney yapıyorduk. O da biraz mahcup, işte sahibine verecektim, karakola götürecektim diye e, utanç içerisinde parayı iade ediyor. İkinci kişi, üçüncü kişi, dördüncü kişi, böyle o sosyal deneyi izlerken diyorsunuz ki bu insanların içerisinden bir tane de dürüst çıkmaz mı ya? Bir de cebine bir atışı var, ondan sonra bir yürümesi var, hiçbir şey olmamış gibi böyle. Oradan, mekandan, ortamdan hızla uzaklaşıyor. Bir tane de birisi geliyor, yerden parayı alıyor, hiç cebine atmadan sağa sola bakınıyor. Burada arkası dönük birisi var, bir temizlik görevlisi, ona veriyor. Diyor ki birileri gelir, bu paranın sahibi. Sorarsa ben gidiyorum çünkü başkaları kapmasın, sende dursun gelince verirsin diye dürüst davranıyor. Bu dürüst davranınca yine kameralar çıkıyor, bunu tebrik ediyorlar, kameralara gülümse diyorlar falan. Şimdi bunu izleyen insanlara biz diyoruz ki sen olsan ne yapardın? Yani önünüzde kırk tane öğrenci var, ortaokul talebeli bunlar. kırkı da ben olsam parayı sahibine verirdim diyor. Hiçbiri cebine atardım demiyor. Ne kadar inandırıcı bu? Düşünün, biz bu dünya yaratılmaz öncesi bütün varlıklar hepsi biz gönüllü olarak seni seviyor, sayıyoruz diyorlar. Ama diğer opsiyon, yani saymama opsiyonu açık olmadığı sürece bunların gerçek iyiliğinden söz edilemez. Allah Azze ve Celle işte bizi açtığı bu ortamda çok da besbelli bir biçimde uyutularak sistemin içerisine giriyoruz. Ve çok besbelli bir biçimde doğruyla yanlış arasındaki ayrımlara çabucak vakıf oluyoruz. Çabucak adaleti, zulmü seziyoruz. Gücümüzle daha ilkokuldayken birini dövdüğümüzde yanlış yaptığımızı, birine yardım ettiğimizde doğru davrandığımızı, paylaşmanın iyi olduğunu, kapıp kaçmanın kötü olduğunu, belli ki bu sorumluluklarla bir süreçten geçiriliyoruz ve çok ilginç bir şekilde bir süre sonra ansızın buradan çekip alınıyoruz. Ansızın ortadan kayboluyoruz. Birileri birdenbire ölüm denen bir şey üzerinden götürülüyorlar. O bakımdan hayatın bu okunan yüzü bizi mesuliyetle ve bu sistemi var eden kudrete karşı sorumlulukla karşı karşıya getirdiği bu kadar açık iyi sebep varken Kalkıp kendince bir vehim ile işte madem gaybı biliyor, benim de kötü olacağımı biliyordu, beni hiç buraya göndermeseydi. İyi de iyi olacağım iddiasıyla içeri sen girdin ama. Ben iyi olacağım gör bak diye sana iyi olmadığını, iyi olmayacağını kanıtlamış olmuyor mu Cenab-ı Hak böylece? Biz de bu gençlere dedik ki ya burada Metaverse var, bilgisayar getirdik, böyle geliştirilmiş aygıtlar var. Sizi burada bir uyutacağız. Kendinizi bilgisayarın içerisinde o alemde o yolu yürür gibi göreceksiniz. İşe gidiyormuşsunuz. Her şey yerinde. Öncesini hatırlamadığınız için rüyada gibi bir yerden başlayıp devam ediyor. Elinizde çantanız, işe gidiyorsunuz. Yerde parayı göreceksiniz. Biz sizi gözlüyor olacağız. Çok iddialısınız ya dürüst davranırdık diye. Buyurun bakalım dediğimizde bir kısım çocuklar diyorlar ki ya hocam oraya girince biz bu konuşulanları, buradaki meseleyi hatırlayacak mıyız? Yani burayı hatırlayacak olursam ben seni oraya niye sokuyorum? Yani o izole ortama özellikle sokuyorum ki bunu dürüstlüğünü kendince, yani tırnak içinde gönüllü, yani doğrusu o olduğu için yapasın. Hani karakterim benim dürüstlük diyorsun, ben doğrusunu yaparım diyorsun ya. Göstermelik olsa burada zaten ben dürüst olurdum dedin. Bizim seni o esnada gördüğümüzü, bildiğimizi, izlediğimizi hatırlarsan olur mu? O yüzden hatırlamayasın diye içeri alıyorum. Safiyane dürüstlüğünü ortaya çıkarmak için. Peki bir soru daha soruyor. Diyor ki doğruyla yanlışı, yani parayı iç etmenin, cebime atmamın yanlış olduğunu, sahibini arayıp kendisine onu vermemin doğru davranış olduğunu bilecek miyim? Bunu bilmem gerek. Onu da bilmezsem o zaman ben her türlü davranırım ki orada. Elbette bunu bileceksin. Cenab-ı Hak bize bu bunu bilebilmeyi güvence altına aldığı bir hayat yaşatıyor. Hepimiz bu temyize sahibiz. Hepimiz adaleti, zulmü, doğruyu, yanlışı, hakkı ve batılı Cenab-ı Hak açık açık söylüyor ki her birimiz yaradan kudretin varlığını hak olarak biliyor. Bu bize besbelli ediliyor. Bazılarımız bunu kalbinden diline getirirken inkar ile üzerini örtüyor. Küfür dediğimiz şey. Bazılarımız bunu kalbinden dürüstlükle diline getirip ikrar ediyor. Dolayısıyla kendimiz bir numaralı denekiz hayatta. Kendi sorumluluğumuzu ve kendi yolculuğumuzu esas alalım. Biz doğru olanı, ikna olduğumuz gerçeği ve hakkın peşini kovaladığımız sürece bu güzelim alemi yaratanın bizi özellikle çeldirmek, düşürmek, yoldan çıkarmak, başımıza iş çıkarmak için kötülük yapacağı asla ihtimal dahilinde değildir. Ama etrafımda böyle insanlar var diyorsanız, anlamıyorlar hocam. Bilseler vallahi öyle onlar da iyi kimseler olurlar. Onlar anlayamadıkları için, yani dediğinizde ikna edemiyoruz.
Nereden biliyorsunuz? İkna olmaya özellikle yanaşmadığını. Biz, biz karşımızdaki hiç kimsenin içine girip durumunu görmüyoruz. Cenab-ı Hak bize şunu söyledi. فَاِنْ تَوَلَّوْا فَاعْلَمْ أَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ. Sırt dönüyorlarsa, hayır olmaz deyip çekip gidiyorlarsa bil ki hevalarının peşine düştüklerinden ötürüdür. Anlamadıklarından, buna ikna olmadım, burasını çözemedim, burası bana karmaşık geliyor. Sana karmaşık gelmeyen ona karmaşık gelmiyordur. Bir numaralı denek sensin. Sadece kendimize tanığız. Biz kendimiz kendi yolculuğumuzu yaşamayı ve dürüstlükle başkalarıyla paylaşmayı esas alalım. Birileri beni ikna etmedi bu diyorsa Allah'ın huzuruna varacağı ana kadar yolu var. Orada Rabbini ikna etsin. Ona kalbini bozuk mu vermiş? İç sistemini arızalı mı, kalibrasyonunu eksik mi vermiş? O yüzden mi anlayamıyormuş? Hesabını Cenab-ı Hakk'a verir. Ama ben adım gibi eminim ki Allah'ın yaratmasında böyle bir sıkıntı yok. Kullu mevluden yuledu alel fitrati. Her doğan çocuk fıtrat üzere doğar. Bunların en alası Firavundu. Cenab-ı Hak Firavun'un için bile وَجَحَدُوا بِهَا وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ. Dilleriyle yalanladılar ama içten içe kalpleri yakinen bu gerçeğin farkındaydı. Ne o gerçek? Yaradan yegane bir kudretin her şeye gücü yeten, her şeyi bilen ve her şeyi yaratmış bulunan Zat-ı İlahi'nin varlığı, her kişi bundan adı gibi emin olduğu bir hayat yaşar ve yine her kişi o zata karşı ondan geldiği, hani onun bizi yarattığı ve ona döneceği bir sürecin içerisinde bulunduğunu hayatı içerisinde açık ve belirgin bir biçimde görür, bilir. Bazıları bu gerçeğe tutunur ve o Yaradan'a saygılı yaşayıp güzel bir vuslata hazırlık yapar. Bazıları onu göz ardı edip, yok sayıp, inkar ederek e, varlığını neye bağlayacak dersen, ee, neye bağlasa neye bağlasa ay, tesadüfen olmuştur. Yani aceleyle o aklıma geldi öyle dedim dercesine bir basitlik ile ifade eder. Hey, kazara olmuş der. Dolayısıyla da ona karşı bütün sorumluluklardan kendince yırtmış olur. Güya kurtarmış olur kendisini. Ama bu hiçbir şeye çare değil. Çünkü süreç yine gecesiyle gündüzüyle o var eden kudretin oluşturduğu biçimde akar. Sen başka bir yol bulamazsın.